Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ekim ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O sebeple Ekim ayına niyet dilekle devam ediyoruz. Lütfen herkes fincana odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilmesi adına bir de melek kartı çekmek istiyorum. Melek kartlarımı çok sevdiğimi hep söylüyorum. Artık sizler de çok seviyorsunuz. Siz boğalar için ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve bakalım melekler nasıl bir mesaj verecekler <clears throat> siz sevgili boğalara. Hazırsanız melek mesajınızı çektim. Fal yorumumdan sonra inşallah sizler için yorumlayacağım efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek <clears throat> fincanınızı açtım. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Şöyle parlamalar oluyor ekranda biliyorum ama yine de anlayan arkadaşlarım fikir sahibi olduklarını düşünüyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, fincanınıza gelecek olursam niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Bir kere bakın çok ferah bir Ekim ayı sizi bekliyor gibi her anlamda. İş hayatında, aşk hayatında, aile hayatında çok daha ferah bir ay. Yani geçmiş aylara göre çok daha sıkıntısız bir ay olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Evet, şu anda hali hazırda sizi sıkıntıya sokan, canınızı sıkan bir mesele sizin de var, herkes gibi, hepimiz gibi. Ama bu sıkıntıya gerçekten bir ay doğuyor Ekim ayında ve siz bu sıkıntıdan da Allah'ın izniyle kurtuluyorsunuz. Niyetiniz, dileğiniz şu anda var olan, şu anda sizi sıkıntıya sokan o şey her neyse, onun üzerine ise gözünüz aydın diyebilirim. Bunun yanı sıra bakın burada ellerini açmış, sizin için dua eden biri var. Bu çok önemli, çok kıymetli. Yani sizin dileklerinizi, sizin niyetlerinizi sizin kadar önemseyen, siz iyi olun diye, iyi bir yere gelin diye, maddi manevi bolluk bereket enerjisinde olun diye dua eden biri var. Bir kadın figürüne benzettim ben açıkçası. Anne figürü olabilir, Bir kadın arkadaş olabilir, erkek bir boğasanız ve evliyseniz eş olabilir, kız evlat olabilir. Yani sizin için gerçekten yürekten dua eden bir kadın var. O kadının eminim zaten kim olduğunu da biliyorsunuzdur. Kıymetini de biliyorsunuzdur. Bilmeye devam edin çünkü o kadının duaları hakikaten çok makbul gibi görünüyor ve hani sizin sıkıntılarınızı bile bu kadar çabuk atlatmanıza, daha doğrusu çabuk ferahlamanıza sebep o kadının duaları gibi duruyor sevgili boğalar, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra bakın, hislerinize Ekim ayında gerçekten güvenin. Hisleriniz sizi kolay kolay yanıltmaz. Altıncı hissiniz yine çok yüksek olacak diyebilirim. Yani akılla duygular arasında kaldığınızda duygunuzu, yani iç sesinizi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca ben aşk diledim, benim hayatımda kimse yok ama ben aşık olmak istiyorum diyorsanız, niyetim dileğim bu yönde diyorsanız gözünüz aydın, kalbinizin ritmini değiştirecek biriyle tanışma, karşılaşma ya da geçmişte bıraktığınız birinden gelecek olan bir adım, bir mesaj, bir arama olabilir. Aşka da hazır olun, aşka da kendinizi açın diyorum. Çünkü böyle bir aşk enerjisi de var gibi duruyor sevgili boğalar. Son olarak fincanla ilgili bakın bir haber alıyorsunuz. Bu haber birine kavuşma ile ilgili bir haber. Yani uzakta olan bir yakınınız varsa, örneğin ülke dışında, şehir dışında ama özlediğiniz birisi varsa size Ekim ayında geliyorum, geleceğim gibi bir haber edebilir. Ya da sizin böyle bir niyetiniz varsa, siz kendiniz ülke dışındasınızdır, şehir dışındasınızdır, aileniz başka bir yerdedir. Onlarla böyle bir iletişim kurup buluşma, kavuşma adına bir plan yapılabilir gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Şimdi hemen şöyle tabağa geçtim. Her zaman olduğu gibi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili boğalar. Eski aboneler sıkıldılar bu hatırlatmamdan biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında yapıyorum. Ve tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Aslında tabak biraz daha aksın istiyorum ama yavaş akıyor. Şöyle önüme alarak devam edeceğim ki sizleri bekletmeyeyim. Neden biraz daha aksın istiyorum? Çünkü bakın içinizde sizi Kendi kendinize yaptığınız bir karamsarlık var gibi. Bu karamsarlık duygusu biraz sizi rahatsız ediyor. Yani aslında güzel şeyler olacak, pozitif. Ki fincan zaten bize çok ferah bir ay olacağını söyledi. Ama sizin iç dünyanızda bir karamsarlık var, iç dünyanızda bir kargaşa var gibi. Bu biraz daha böyle hani Ekim'in ikinci yarısında bu anlamda biraz daha rahatlarsınız gibi duruyor. Ekim'in ikinci yarısından sonra içinde bulunduğunuz o ruhsal olarak bulunduğunuz o kaygılı, stresli durum inşallah geçecek ama ilk yarısında sizi biraz daha huzursuz edebilir bu durum ama tekrar ediyorum, güzel şeyler olmadığı için ya da olmayacağı için değil, bu sizin yapısal bir durum olabilir ya da şu anda gökyüzü hareketleriyle ilgili bir durum olabilir. Böyle bir durum çıktı. Fakat bakın, mutluluktan ağlama var size Ekim ayında. Yani çok güzel sevgili boğalar. Mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Yani bir şey sizi o kadar mutlu edecek ki ağlamak, hele ki mutluluktan ağlamak herkese nasip olmaz. Hatta ben hep söylüyorum hani dertten ağlamak da bazen herkese nasip olmuyor. Yani ağlamak çünkü çok güzel bir duygudur. Ama sizler bir de böyle mutluluktan ağlayacaksınız maşallah. Artık bunun tabii ki kendi niyetinize, dileğinize çekin. Neyse niyetiniz, dileğiniz, onun gerçekleşeceğini düşünelim ve sizin o yüzden ağlayacağınızı düşünelim. Hakikaten böyle bir mutluluktan ağlama durumu söz konusu. Çok beğendim sevgili boğalar. Hatta böyle durum yaşayanlar olursa aramızda yorumlara da lütfen yazsınlar. Bunun yanı sıra iş hayatının içindeyseniz iş hayatınızla ilgili terfi, atama, tayin, böyle bir beklentiniz varsa yine Ekim ayında bununla ilgili destekleniyorsunuz. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse yine gözünüz aydın. Bunun yanı sıra <laughs> bakın burada bir yazışma var. Birisiyle, özlediğiniz birisi ya da beklemediğiniz birisiyle bir yazışmanız olabilir, bir mesajlaşmanız olabilir. Yine dediğim gibi geçmişte kalan belki eş, sevgili ama hani merak ettiğiniz, yazsın istediğiniz birisi varsa bu olabilir. Uzun zamandır görüşemediğiniz bir dostunuz olabilir. Böyle bir yazışma durumu da Ekim ayında olacak. Artık niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse de İnşallah gerçekleşiyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çektik ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Şimdi kartınızı elbette açacağım ama açmadan önce sizlerden bir dakika rica ediyorum. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Biliyorum birçoğunuz fal ya da açılımlar dışında bir şey duymak Duymaktan hoşlanmıyorsunuz. Fakat ben de kendi sesimi duyurabileceğim bir alan burası olduğu için bunu değerlendirmek istiyorum. Sizlere yaptığım işlerden bahsetmek istiyorum. Tabiri caizse kendi reklamımı bir tık yapmak istiyorum. Benim tarot açılımları dışında birebir yaptığım enerji çalışmaları da var sevgili boğalar. Maddi manevi kısmet açma, sevgi bağı, ilişki şifalandırma, nazar enerjisi temizleme gibi çalışmalar bunlar. Çok da güzel dönüşler alıyorum bu çalışmalardan. %90-95 oranında başarım var çok şükür ki. Geri dönüşlerimi hatta Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız Instagram'ımı mutlaka takip alın. Çünkü orada da güzel içerikler çekmeye çalışıyorum sevgili boğalar. İzleyip dinlediğiniz için, bu kısmı atlamadığınız için sizlere teşekkür ederek melek mesajınızı açıyorum. Şükret diyor size melekler. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzelliklerde yaşamına akacak. Şimdi şunu düşünmeyin ya, ben şükürsüz bir insan mıyım? Hayır, bu o demek değil. Burada size diyor ki senin hayatında zaten bak güzel şeyler oluyor, güzel gelişmeler oluyor. Aslında bakın fincanla birbirini nasıl tamamlıyor. Yani fincanda da dedim ya, güzel bir ay olacak ama sizin bir iç sıkıntınız var, bir kaygılar var, bir stresli durumlar var. İşte bunu yapmayın. Siz o güzelliklerin farkına varın. Emin olun, onların farkına varıp onların kıymetini bildiğiniz anda çok daha büyük güzellikler senin yaşamına akacak diyor melekler. Eminim şu anda herkes alması gereken o ince mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.